Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Sivas'ta e, pezik turşusu veya dal, pancar turşusu olarak biliriz. E, alırız, ayıklar ve saplarını turşu olarak kullanırız. Yapraklarını da ayrı ayrı yerlerde değerlendiririz. E, bir e, saplarını turşu yaptım, bir kısmını kavurma yaptım. Bunu da sarma olarak değerlendireceğim. Bu yapraklarımızı koya, suya koyalım, güzelce yıkayalım. O arada biz içini hazırlayalım. Bulgurumuz bu köy bulguru. Ne çok ince ne de çok kalın bir bulgurumuz var. Ben şimdi tahmini şöyle beş bardak bulgur ıslatacağım. Artarsa mirik köftesi olarak değerlendireceğim. bir buçuk yemek kaşığı bulgurumuzun üzerine boşaltalım. Isıttığımız suyu bulgurumuzun yüzüne açacak şekilde şöyle karıştıralım. Tuzu içerisinde erisin. Tepsiyle kapatalım. Biraz kabarsın. Bulgurumuz ıslanırken vaktimizi değerlendirelim. Yıkadığımız pancarlarımızı kaynamış suyun içerisine alalım. Şöyle bir karıştıralım. Çok bekletmeye gerek yoktur. Hafif yumuşaması, sarılmaya gelecek hale gelmesi yeterli olur. iki dakika kadar anca durdurduk. Bunları soğuk suyumuzun içerisine alalım. Pancarınız az olursa bir seferde haşlayabilirsiniz. İyice soğuduktan sonra sudan çıkartalım. Şimdi bu içimizi hazırlayalım. Islattığımız bulgur kabardı. İçerisine bir bardak un ilave ediyorum. Bulgurumuz suyunu çekmiş, biraz sulandıralım.
Sarmamız için bir bardak unumuz yeterli geldi. Tuzumuz da tam güzel. Güzelce yoğurduk. Birbirini şöyle tutacak şekle getireceğiz. Evet, sarmaya başlayalım. Pancarımız, içimiz. Pancarlarımız büyükse şöyle ikiye şu ortadaki damarı çıkartalım. Eğer pancarlarımız küçükse şuradan şöyle keselim. Şu damarı bıçakla birazcık alalım. Sarılacak şekle gelsin. Derin olmadan üstünden alalım. Biraz döndürdükten sonra şöyle içine yayalım. Sonra şöyle iki tarafı katlayalım. Şöyle saralım. Şöyle şöyle saralım. Küçüklerimizi de yine şöyle koyalım. Yine içimizden alalım. Şöyle birazcık geniş yerine yayalım. Sonra şöyle şöyle pancarlarımız şöyle yırtıksa şöyle kenarlardan çıkan, şu kenarlardan çıkarttıklarımızdan şöyle yama yapalım. Ziyan olmasınlar. Şöyle katlayalım.
Pancarlarımızı sardık. Tenceremize alalım. Bu kenarlarından çıkanları tenceremize serelim. Sarmalarımızı sırayla dizelim. Arkadaşlar ben kilo olarak tam bir şey söyleyemedim. Göz kararı söylemiştim. Biz çünkü peziğimizi kasa işi alıyoruz. Kilo işi değil, kasayla bir alıyoruz. Ne kadar olduğu belli değil. Bu e, içimizden arttı. Şimdi bunun içerisine biraz daha un katıp miri köftesi yapacağım. İçimize yarım bardak daha un katarak karıştırdım. Şöyle miri köftesini daha önce sizlerle paylaşmıştım. Şöyle alıyoruz. Şöyle ortasına sıkıyoruz. İçimizi de böyle mirik köftesi yaparak değerlendirdik. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu üzerine atalım. Sonra üzerine bir tabak koyalım. Kaynattığımız suyu üzerini çok az geçecek şekilde boşaltalım. Sarmamız ocağımızın en küçük gözüne koyduk. Orada pişiyor. Diğer tarafta da miri köftelerimizi haşlıyoruz. beş dakika kadar haşlanması yeterli olacak. Sarmamız yirmi dakika pişirdik. Şöyle kap şeyi alalım. Dağılmaması için ters çevirmiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu.
Üzerine birkaç tane mirik köftesi koydum. Şimdi biraz ılımasını bekleyeceğim. Sıcak koyduğumuz takdirde kesilme olur. Yoğurt ve bu ılık olduğu zaman güzel bir sarmamız olacak. Ben şimdi yağını eritinceye kadar bu da ılık hale gelsin. Ilıyan sarmamıza sarımsaklı yoğurdumuzu dökelim. Üzerine erittiğimiz tereyağını gezdirelim. Üzerine pul biber. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.